Arkadaşlar, sizlerle birlikte adını bilmiyorum da bir dakika bir şeye bakacağım. Bu şunu almışız. Bu oldu. Tamam, bu dursun arkadaşlar. <coughs> Gidelim. Evet. Oyunu eskiden de oynuyordum ama video kanalım olmadığı bir gündü. Onda da biraz oynuyordum yani. Ya niye ben bu tuşa basmadım, bir dakika. Eskiden oynuyordum ama video çekmiyordum tabii. Eskiden video... Bunda niye ölüyordum hep? İkili olunca ölüyoruz galiba. Ya bu da zor ama. Ya bu ne şimdi?
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bir dakika. Tamam. Ah. Devam. 5. 5'ten devam ediyoruz. Ya o da şu daha şey. İkinci öldüğüm yer. Şimdi ölüm. Heh. Geldik. Ya oldu. Bir dakika. Şu turu açacağım. Bu tur daha iyi. <laughs> Öldüğüm yerde bak, öldüm. Devam ettiriyor. Kalıyorum. Böyle daha iyi. Böyle ben oyunun sonuna kadar giderim. Aa, yok artık. Tamam. Oha, nereye geldi? Yok. Al işte, takıldık. Ya parayı almayı unuttum. Niye böyle oldu? Abi burayı nasıl çıktım? Burası bebeklerin işi diğermiş. Ya oğlum, zorluk seviyesi ne kadar?
Lan bu ne? Bir dakika, ben en iyisi şu turdan çıkayım. O dördüncü seviye. Ya bir söz, video çekiyorum. Hayır. Öldüm. Ölürsem videoyu kapatmayacağım. Efendim. Video çekiyorum. İyi gidiyorum. Geldim. Anne ya. Niye anne diyorum? Ben niye anne dedim? Evde tek mi yaşıyor? 5 dakikada buraya geldim lan. Buraya nasıl geliyorum ben? Abi o uçağa geçen varsa. Oha. Ya ama orada da ölünülmez ya. Hep öldüğüm yerden çıktık. Aa işte. Abi biraz adam uzun yapar ya. Oyun ne zaman bitecek? Oyunu bitirene kadar video bitmeyecek. En az gelmediğim seviyeye kadar. Bir sefer yaparım. Yapamam. Anne. Anne. Gözüm Hasan. Burada işte zor olacağım. Zor olduğum yer geliyor. Gel. Gel işte. Kaçtayım? 38.
Ha, şarkı yakıyor. Bir dakika. Ne geldi bana? Yok burası. O mavi şey ne ki? O mavi şey ne şey yarıyor? Bu var mı? Bunlar yok ki. Bunlar oyunun sonunda mı geliyor acaba? Dur ben bir şuraya geçeyim. O şarkımız iyiymiş. Bıdı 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 bıdı. Oğlum bıdı bıdı bıdı. İkinci seviyeye geçeceğim. İkinci seviyeye geçeceğiz. Pembe kız. Bunu sadece kızlar yapabilir. Pembe olduğundan dolayı. Ama orada niye hep ölüyorum ben, buradan çıkıyorum. En zor seviye. Abi sizin burada en zor seviyeniz hangisi? Asla yapamazmış. Uçtum uçtum. Abi imkansız dediğin şeyi ben bunu bitiririm ki. O ne lan? Oğlum gözüm gidiyor. Gözüm gidiyor. Bu ne? O da iki kez zıplama. Pıştım. Oldu. Orada niye ölüyorum? Aga bunda en zorları hangisi? Cücü. İmkansızmış. Abi şarkın iyiymiş de bu ne?
Ya şöyle bu şuraya şimdi gidelim. Abi güzelmişsin de tamam. Ama orada da bak basıyorum. Orada basmak imkansız. Oha. Ama oraya nasıl yetişeyim? Böyle bizi havaya zıplatan bir şey yok mu abi? Bak bu oldu mesela. Havaya zıplatan bir şey yok mu ya? Bu maviye bakalım. Bu ne, ne yaptınız aga? Ya bir kez de şarkısız olsun. Bundan da çıkıyorum. Mavi abimize. Ya oldu. O ne? O portala bakmak istiyorum. Orada zıplama nasıl? Hey, zıplama dediğim o işte. O diken işte çok kötü. Bir dakika. Şunu almak istiyorum. Ama benim hiç param yok. Heh, benim az önce oynadığım işte. Oy. Ya az önceki nasıl? Bir dakika, bu ne? Diğer oyunları yükleyelim. Abi bebeden başlıyoruz. Bunu sanki oynamıştım. He.
Ya bu ne ya? Pıcıp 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 diye bir şey. Bu da fış, yine geldi. Bir dakika, bu da olmuyor. Ya tutuyor şu. X vardı ama sonunda. Bir dakika, bu kaç sayfa? Bu sefer bunda çok iyi oynayacağım. Oha, oraya kadar gelince ölemem ya. O da pıtı pıtı pıtı. Şuraya bakacağız. Gözüm kapalı bir oynamaya çalışıyorum. Gözüm kapalı. Oluyor, öldüm. Elim ağlıyor şu. Ya am. Yam. Hadi artık şu bitsin ya. Bunun bitmesi 52 saat falan bitiyor herhalde. Geçi. Abi ben bunu ölümle bitireyim. Şu zıplamayı bitirmek istiyorum. Şöyle zıplamalı bir şey yok mu? Bu abimiz yine geldi.
Anladım olayı. Buradan da çıkıyorum. Ya bu ne işte? Abi bu ne şimdi? Abi zorluk seviyesi kaç? Oraya değmiyorum ki. Oraya değmiyorum, niye zıplatıyor? Neymiş pembiş. Abi zorluk seviyesi kaç? O ne? Dur. Orada niye gidiyor? He, anladım orayı. Oraya niye basmıyorsun? He, anladım. Tabii orayı yapabilirsin. Ters döndürüyor. Böyle bir şey yok. Oha. Bu ne lan? Ben bunda 100 yıl zıplarım herhalde. 100 yıl zıpla zıpla hop hop. Bu neymiş ya? Bu ne ya? Bundan da çıkalım. Çık. Abi bu ne cıcık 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 cıcık. Oğlum o da pıcım pıcım. Bunda galiba 100 yıl zıplayacağım.
Elim gitti şu an. Sinirden patlamak üzereyim. Abi bu ne şimdi? Yüzyıl zıplayacağım. Dur sıfır hangisi bu? O da nereye gidiyor? Ya bu sizin bu döndün. Oğlum bizim okulun ziline benziyor. He bu ne şimdi? Bu ne aga bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Sonunda ne var onu merak ediyorum. O da niye ölüyor hep? He oldu ya. Yine bizi bir bu neymiş? Ya abi sizin yaptığınız şey. O ne? Ters döndürüyordu. Bu ters döndürüyor. Aynen bu ters döndürüyor.
He, oyun. Telefon çaldı. Ne bileyim.
Getirsene.
Bay bay arkadaşlar.